Türk Tabipleri Birliği Covid-19 İzleme Kurulu 5. ay değerlendirme raporunda benimsenen salgın stratejisinin başarılı olmadığının altını çizerek salgın kontrol altına alınamıyor, sağlıkçılar tükeniyor görüşünü paylaştı. Bakanlık verilerinin doğru olmadığı, aktif koronavirüs hasta sayısının bilinenin 10 katı olduğu savunuldu. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Amerika Birleşik Devletleri Başkanlık seçimlerinde Demokrat Parti'nin adayı Joe Biden'ın 7 ay önce bir gazeteye verdiği röportajda Erdoğan'ı darbeyle değil seçimle yeneceğiz sözlerine verilen tepkiyle ilgili olarak neden şimdi tepki veriyorlar, acaba yine birileri bunu kullanın deliğe süpürmeyin mi dedi ifadelerini kullandı. Gelecek Partisi'nin İstanbul Kongresi'nde konuşan Genel Başkan Ahmet Davutoğlu, Amerika Birleşik Devletleri Başkan adayı Joe Biden'ın Türkiye'nin iç işlerine yönelik sözlerini eleştirirken mevcut Başkan Donald Trump'ın geçen sene Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gönderdiği ağır ifadeler içeren mektubu hatırlattı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Biden'ın ifadeleriyle Türkiye'nin ikili ilişkilerinin örtüşmediğini, bir başkan adayının diplomaside yeri olmayan bu ifadelerinin kabul edilemeyeceğini belirtti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yurttaşlarla buluşarak ihanet projesi dediği Kanal İstanbul'un yapacağı tahribatı anlatıyor. İmamoğlu, Kanal İstanbul'a kimin ihtiyacı var Allah aşkına? İstanbul'un mu ihtiyacı var yoksa israf düzeni bozulmuş bir avuç insanın mı ihtiyacı var diye sordu. Kamuoyunda yüksel direnişçileri olarak bilinen Acun Karadağ, Alev Şahin, Nazan Bozkurt, Mehmet Dersulu, Gülnaz Bozkurt, Armağan Özbaş ve Mahmut Konuk 2 gün önce gözaltına alınmıştı. Artı Gerçek'ten İsa Uğur Erdoğan'ın haberine göre Alev Şahin ve Mehmet Dersulu'nun darp edildiği bildirilirken Alev Şahin'e cinsel tacizde de bulunulduğu öğrenildi. Ordu'da yapılan bir düğünde 20 kişi aynı makyaj malzemesini kullanınca 30-35 kişiye koronavirüs bulaştı. Cumhuriyet'in haberine göre olayı Ordu'da yerel bir televizyon kanalında yayınlanan programda Büyükşehir Belediyesi Koronavirüs Kriz Masası üyesi iç hastalıkları uzmanı Doktor Faik Ayık duyurdu.